Arkadaşlar baba video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün size nükleer bomba modunu tanıtacağım. Evet, nükleer bomba. Bakın şurada nük bomb diye bir şey olduğunu görebilirsiniz. Nükleer bomba kendisi. Bir dakika, şöyle şuraya çığırdım. Bakın gerçekten gerçek bir nükleer bomba. Invite dedim. Oh, oh, arkadaşlar ne oluyor? Oh, oh, oh. Bu ne? Ne oluyor? O kör. Bana niye körlük geldi? Ne oluyor? Dünya yok oldu. Oo. Aa. Dünya mı yok oldu gerçekten? Dünya mı yok oldu? Kardeşim o sudayım. Arkadaşlar dünya yok oldu. Bu ne? Dur bir dakika. Arkadaşlar dünya yok oldu. Arkadaşlar dünya öldü. Dünya patladı. Arkadaşlar dur bir dakika. Dur bir dakika. Farklı bir yere mi ışınlandım? Bir dakika, şu nükleer bombadan bir tane daha patlatmak isterim. Dur. Nerede ya? Oh, daha nükleer bomba. Evet. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar evet, yine üst üste iki kere nükleer bomba patlatırım ben ya. Bir de körlük kaç geliyor? Körlük 4 veriyor ya. Kardeşim bu ne? Oo, dünya yok ediyor bildiğiniz ya. Dur şu çekeyim. Oo, arkadaşlar. Ne oluyor, bu ne? O nükleer bomba öldü az önce. Lan deniz X-ray açtık. Bu ne, X-ray açtık neredeyse. Aha. Neredeyse X-ray açtım da arkadaşlar buralar yanıyor. Arkadaşlar bir dakika, aklıma çok iyi bir tane fikir geldi. Şu anda 1500 tane Bakın arkadaşlar 1500 tane patlıyorlar. Oh. Oh my god. Arkadaşlar kör oldum be. Oh my god. Ne oldu acaba? Arkadaşlar dünya çöktü. Nasıl bir de işe yaramıyor? Ne oluyor? Arkadaşlar oyun çöktü. Benim dünyada oyun çöktü. Ne oluyor? Abi bir şey... Gerçekten dünya mı yok oldu? Oh my god. Cidden dünya mı yok oldu? Gerçekten dünya mı gitti? Patlattığımız yer burada. Patlattığımız... Oo! Arkadaşlar bildiğiniz dünya yok olmuş. Dünyanın burası gitmiş nükleer bombadan. Ben ne tehlikeli bir şey. Oo! Abicim ne yaptım ben buraya? Oo! Ne oluyor? Üst üste 4000 kere nükleer bomba patladı. Bu ne? Ben ne biçim bir mod indirdim? Nükleer var. Bu modda abicim nükleer ne alaka? Neden? Cidden korktum. Ölüme diyor bir şey geliyor. İnsanı biraz korkuttu ya. Gerçekten tüm kara parçalarını yok etmiş. Diğerleri sizden ağaçtı. Abicim Herobrine yüzünden oldu. Oo! Oo! Ne oluyor? Oo! Hayır, hayır. İşte iki kere nükleer bomba. Kardeşim ne oluyor ya? Oh! Ve nükleer yağıyor. Kardeş. Bu ne? Kardeş ya. Oyunum niye sürekli çöküyor ki? Şu sütü içmek istiyorum. Ne ya? Şu sütü iç hadi. Abicim bu ne? Ne yapıyormuş ya? Bu modda ne biçim bir şey var? 50 milyon blok uzağa uçtum ya. Bildiğiniz 50 milyon blok uzağa uçtum. Yani şuraya bakın ya. Üstte nükleer bomba patladı yani.
Oyunun sesleri gitti, bu ne? Yukarıya neden wither kafası çıktı? Oyunun sesleri gitti. Oo, ne oluyor? Ben de neden görünmedim? Allah. Ne oluyor? Oyunun sesleri gitti. Oyunun sesleri gitti. Oyunum banlandı. Arkadaşlar, banetlendim. Ne oluyor? Tam birisini ışınlayacaktım yanıma. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Yani oyuna bu kadar büyük bir şey çok edeceğini hiç düşünmedim. Öldük biz, öldük ya. Bu ne? Ne oluyor ya? Her şeyi öldür komutunu yazıyorum ben arkadaşlar ya. Bu neymiş? Bu ne biçim bir mod ya? Her şeyi de öldürüyorum ben. Düşen blok diorit ne? Kırık derin taş dalgası mevzi mi? Oyun sesleri tamamen gitti. Allah! Evet arkadaşlar, bundan sonra size söylemem gereken bir şey var. Bu videodan sonra artık her videoda bir arkadaşımın yani bir abonemin ismini yazıyorum. İlk iki abone olarak Kuzey yazıyorum. Birinci abone olarak. Her gün iki aboneyi, üç aboneyi falan yazıyorum. Şimdi ise Ata'yı yazıyorum. Ata. Şimdi de bir üstüne üstlük bir de Amirasko hatırlıyorsan hani sen hani benim hani şeyimi sormuştun, hani sunucumun IP'sini falan sormuştunuz. Orada bir de şeyi açıklamadığım için özür dilerim. Neyi söyleyeyim mi? Öbür şeyini açıklamadığım için özür dilerim Amirasko. Evet, şimdi büyük final olarak da hepinizin ismini yazdım. Ve bu kadar.